Stoper arayışlarını sürdüren Fenerbahçe, Çağlar Söyüncü için Atletico Madrid'in kapısını çaldı. Milli savunmacı devre arasında sarı lacivertli formayı giyebilir. Ayrıca patron İsmail Kartal da dört ismi artık takımında görmek istemiyor. Öncelikle Fenerbahçe, Çağlar Söyüncü transferi için girişimlerini sıklaştırdı. Sportif direktör Mario Branco ve yönetim kurulu üyesi Selahattin Baki, Atletico Madrid yetkilileriyle temasa geçti ve milli stoperin kiralık olarak kadroya katılması için görüşmeler başladı. Sarı lacivert yönetim, yabancı kontenjanının da dolu olması sebebiyle milli stoperin transferini hemen bitirmek istiyor. İspanyol basınından Estadio Deportivo gazetesi de Çağlar Söyüncü'nün daha fazla süre alacağı bir takıma giderek kendisini bulmasını isteyen Atletico Madrid'in kiralama bedeli almayacağını ve maaşının yarısını ödemeyi de göze aldığını okurlarına duyurdu. Eğer Çağlar gelirse Fenerbahçe savunma hattına duvarını örmüş olacak. Diğer yandan İsmail Kartal'ın planlarında yer almayan oyuncular da netleşmeye başladı. İsmail Kartal takımda düşünmediği dört oyuncunun biletini kesti. Peki bu isimler kim? Bunlardan ilki Joshua King. İnişli çıkışlı performansı ve her ihtiyaç duyulduğunda sakat olması nedeniyle oyuncu ile devre arası yollar ayrılacak. Sözleşmesi dondurulan ve Avrupa listesine dahil edilmeyen Lincoln Henrique de yabancı kontenjanında yer açılması için hemen gönderilecek ve İskoçya takımıyla UEFA Avrupa Ligi Kupası finalinde oynayan ancak Süper Lig'de sarı lacivertli forma altında istediklerini sahada yapamayan Ryan Kent ise Premier Lig ekiplerine kiralanacak. Ve o yönetimin Abdülkerim Bardakçı'yı transfer etmeyip yerine beş nokta iki milyon euro verip getirdiği Luan Peres bir sakatlandı ve artık yok. Oyuncu Fenerbahçe formasını giydiğinden beri iki sene neredeyse top oynamamış olacak. Futbolu bile unutmuş olabilir. Bileti kesilmesi gereken son isim ise o. Ayrılık her iki taraf için de en iyisi olacak.